Selamun aleyküm aleyna rahmetullahi ve berekatühü. Nasılsınız, iyisiniz? Gördüğünüz gibi en son videomda çektiğim tespihim burada sizlere bugün üç tane konudan oluşan kısa bir video çekeceğim. iki bin ilki, ilkini çok iyi dinleyin. iki bin yirmi üç genel sonuçları. A K P yüzde kırk, C H P yüzde yirmi dört, M H P yüzde on yedi, İYİ Parti yüzde on bir, H D P yüzde sekiz, iki bin yirmi üç. on yedi slash sıfır bir slash iki bin yirmi bir dönüm hedefim. Ben de o seçimlerde milletvekili olacağım. iki. Neden mi Mehdi'yim? Karlar üzerinde dahi olsa ona katılın. Zira o Mehdi'dir. Allah'ın özel ilmi velhasıl ilmi gayb ve hidayet. İnterneti iyi kullanır. Hüküm ve beşinci hükmedenim Mehdi Ali Resul. iki bin yirmi bir Ekim'e en az altı yedi video altı sekiz on yıl hüküm. Salih bin Şuayb bin Temim'i sancaktar, sarı saçlı genç veyahut da doğudan siyah saçlı genç sancaktar olacaktır. iki. Hazreti Mehdi, ona tabi olmak, Nahiyetül Mukaddese, asır sahibi, kimden kime değil, Türk dostu ve Allah'ın meleklerinin bildirisi bu. Mehdi'nin zuhuru ve bitiş, Mukaddeme-i zuhuri Mehdi Kuddise Siru, Allah beni affetti, atımı verip şefaat vaat etti. Bilesiniz, bilesin ki Mehdi'nin itaatine girerler. Evde bitmiş ve şu Mehdi'dir, Mehdi'nin atı, ben makamı arzdayım. Beyaz gözüm ve kanaati yüksek olan önce Allah sonra Mehdi aleyhisselam olarak karşı yüksek olan önce Alican, önce Alican sonra Mehdi aleyhisselam olarak karşınızdayım. İyi akşamlar dilerim.